Merhabalar kıymetli dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında yufka böreği yapacağız peynirli. Ben hemen vakit kaybetmeden böreğimin yapım işlemine geçiyorum. Öncelikle böreğim için iki bardak süt, yarım bardak sıvı yağ, iki yumurta kullanacağım. Yumurtanın bir tanesini sıvılarımın içine, diğerini de daha sonra yufkamın döşemesini bitirdikten sonra üzerine süreceğim. Aynı zamanda iki yüz elli gram kadar peynir kullanacağım. Yine bir miktar maydanoz ve tereyağı kullanacağım. Öncelikle böreğimizin içini hazırlayalım. Hemen şöyle maydanozlara çok böyle özenmeden elimde doğrayacağım. Bu arada buraya kadar videomu izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz abone olabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz. Yine yeni paylaşımlarımızdan haberdar olmak isterseniz videomuzun sağ alt köşesindeki bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Aynı zamanda kanalım açıldı. Videolarımı da izlerseniz inanın bana çok yardımcı olmuş olursunuz. Bu arada olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı bekliyorum. Olumsuz da olsa yapmış olduğunuz bütün yorumlar benim için çok kıymetli ve çok değerli. Evet, maydanozlarımızı doğradık. Şimdi şöyle bir iç harcımızı güzel karıştıralım. Eğer maydanozu sevmiyorsanız maydanoz koymayabilirsiniz. Baharatlı seviyorsanız acılı yine pul biber, karabiber ilavesi yapabilirsiniz. Ama ben sade yapacağım bugün. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Böreğim gerçekten su böreği gibi oluyor. Tadan herkes de çok beğeniyor. Evet, malzememi karıştırdım. Bir tarafa alıyorum. Şimdi böreğimin sıvı karışımını hazırlayacağım. Bir tane yumurta kırıyorum. iki bardak süt ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ. Harcımızı bir güzel iyice birbirine geçene kadar sıvılarımızı karıştıralım. Yumurtamızın tüm sıvılara beyazıyla birlikte karışması önemli. O yüzden biraz daha fazla çırparsak iyi olur. Bu arada ben böreğimde beş yaprak yufka kullanacağım. Böreğin lezzetli olmasında yufkanızın taze ve yapısının ince olması çok önemli. Kalın ve bayat olduğu zaman istediğiniz lezzeti yakalayamayabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi beyazlar karıştırıcıma kesinlikle bulaşmıyor. Bu karıştırma yeterli. Hazırlamış olduğum sıvı karışımı da şöyle bir kenara alalım. Tepsimin altına bol tereyağı süreceğim. Tereyağı inanın altında ve üstüne yerleştirdiğiniz zaman çıtır çıtır aynen su böreği görüntüsünde bir sonuç elde ediyorsunuz. Bu arada tereyağı elimden kaçıyor.
Ama kaçsa da yakalıyoruz. Yine kenarlarına da sürmeyi ihmal etmeyelim ki böreğimiz tepsimize yapışmasın. Sıra geldi yufkalarımızın yerleştirilmesine. Yufkalarımızı yerleştirirken alta yerleştirdiğiniz yufkalarınızın sağlam olmasına dikkat edin. Gerçi benim şurada azıcık bir yırtıklık var ama o çok fazla zararı dokunmayacak bana. beş tane yufkam vardı. üç tanesini alt kısma yerleştireceğim. İlk yufkamı yerleştirdikten sonra elimle şöyle ara ara sıvı serpiştiriyorum. Her tarafına gelmesini sağlıyorum. Sonra ikinci yufkamı alıyorum. Burada dikkat etmemiz gereken, yufkamızı tepsiye aynı oranda, aynı kalınlıkta yerleştirmek önemli. Bir taraf ince, bir taraf kalın olmasın. Bunu da elimizle şu şekilde yaparak nerede kalınlık var, nerede incelik var onu hissedebilirsiniz. Ona göre yerleştirelim. Yine bu köşelere de tam yerleştirmeye dikkat edelim. Böreğimizin katlarının aynı kalınlıkta olması hem ayrı kestiğiniz zaman hem görsellik anlamında kat kat oluyor. Hem de yerken bir taraf ince bir taraf kalın olmuyor. Hemen şöyle elimle serpiştiriyorum. Çok fazla yapmanıza da gerek yok. Bu sefer de hamurumsu bir görüntü oluşturur. Şu anda üçüncü yufkamı yerleştiriyorum. Öncelikle kenarları yerleştirin ki orta kısmı yerleştirmeniz daha kolay olsun. Evet, şöyle elimle bastırıyorum. Her taraf aynı şekilde, aynı kalınlıkta. Daha sonra tekrar sütlü harcımdan şöyle elimle serpiştiriyorum. Aynı zamanda şöyle fazlalık yerlerden alıp elinizle diğer kısımları ıslatabilirsiniz. üç yufkamı yerleştirdim. iki yufkam kaldı. Şimdi sıra geldi orta kısma peynirli harcımı yerleştirmeye. Sizler daha az da kullanabilirsiniz peynirli harcınızı. Bizler bol sevdiğimiz için ben bir kalıp peynir kullandım. Maydanoz da çok yakışıyor. Ayrı bir lezzet veriyor böreğe. Bir kalıp peynir yeterli geldi. Şöyle ellerimle az olan yerlere fazlalıklı yerlerden alıp koyuyorum. Ve peynirimin içinin her yerde eşit olmasına dikkat ediyorum. Lezzetinin aynı olması için. Daha sonra kalan iki yufkamı tekrar bu şekilde yerleştiriyorum.
Şu kenarları katlayabilirsiniz. Çünkü kenarlar daha da kalın olabilir. Kıvırıp koy-, koyarsanız o eşitliği yakalayabilirsiniz. Şu orta kısımda biraz incelik vardı. O yüzden şu katlarımı biraz daha şey yapıp aynı kalınlığı yakalamaya çalıştım. Bu arada yaptığınız her ürünü besmeleyle, severek yaparsanız inanın o sevgiyle yaptığınız, ister börek olsun, ister kurabiye olsun, isterse ne hamur işleri olursun, yemek olsun, ne olursa olsun inanın o sevgi yemeğinize kesinlikle geçiyor. Hani elimle yapıyorum ama elimle yapmak çok daha rahat oluyor. Bir de neresi ıslanmış, neresi ıslanmamış onu da tespit etmiş oluyorum. Ellerim temiz zaten, hijyene dikkat ediyorum. Sizler de muhakkak videolarımda bunu hissetmişsinizdir, görmüşsünüzdür. Şimdi dört tane yufkamı yerleştirdim. En son yufkamı yerleştireceğim için şunları, bu altta açmış olduğum yufkayı katlıyorum. Katlarken de şöyle ıslatıyorum. Daha sonra son kalan yufkamı üzerine görselliği güzel olacak şekilde yerleştiriyorum. Kenarlar biraz kalın, o yüzden bu yoğunluğu orta kısımlara vereceğim. Şu kenarları da şöyle sıkıştırabilirsiniz kenarlarından. Kalan sütümün üzerine bir tane yumurta kıracağım. Daha sonra tekrar çırpacağım iyice. Yine diğer işlemi yaptığım gibi yufkamın üzerine bu karışımdan gezdireceğim. Ama dikkat edin, bu karışımın hepsini kullanmayacağım. Yani çok sulu yapmayın. Bu karışımın bu şekilde yapıp dökmemizin sebebi böreğimizin daha pembe, daha güzel kızarması. Bu kadar yeterli. Şöyle elimle ıslanmayan yerleri bol sıvı olan yerlerden tekrar ıslatıyorum. Şimdi sıra geldi böreğimize asıl lezzeti verecek olan kısma. Bakın su böreğini yaptığımız zaman nasıl üzerine ufak parçalar halinde tereyağı gezdiriyoruz. Yine bu börekte de daha parlak, daha güzel, daha çıtır olması için ara ara tereyağı gezdiriyoruz bu şekilde ufak parçalar halinde. Dikkat ettiyseniz sıvı yağını ben biraz az kullandım. Tereyağı koyacağım için. Eğer yağlar kenarlara gelip size fazla gelirse börek piştikten sonra yağını süzdürebilirsiniz rahatlıkla. Yani bir yere alabilirsiniz.
Böreğimizin yapım işlemini tamamladık. Dilerseniz hemen fırına verip pişirebilirsiniz. Eğer benim gibi yapmak isterseniz ben iki saat bu şekilde tepside bekleteceğim. Tamamıyla yufkalarımın yumuşamasını istiyorum. Yumuşadıktan sonra da fırına vereceğim, pişireceğim. Aynen su böreği tadında mükemmel bir börek elde etmiş olacağız. Ben o yüzden bir, bir saat, iki saat ne kadar zamanınız varsa, zamanınız yoksa ifade ettiğim gibi hemen pişirebilirsiniz. Ben bekleteceğim. Kıymetli dostlar, böreğim pişti. Bakın altı üstü nar gibi kızardı. Hatta biraz daha kızartabilirsiniz. Benim zamanım olmadığı için kızartamadım. İnanın tam su böreği tadında muhteşem bir börek. Sıcağı sıcağına da kesemiyorum. Böreğimin tüm püf noktalarını ayrıntılı olarak nasıl yaptığımı tarifimde paylaştım. Sizlerden ricam sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle evinizden huzur, sofranızdan bereket eksik olmasın. Allah'a emanet olun.